Atatürk'le doludur deniz kara havamız.
Çok teşekkürler, sağ olun, var olun. Bu marşı da az önce de söylediğim gibi şu anda hem Kıbrıs açıklarında bulunan elli parçada e, gemimizde görev yapan silah arkadaşlarımıza, hem deniz kuvvetlerimizin yüzer, dalar, uçar unsurlarında görev yapan silah arkadaşlarımıza göndermiş olalım. Atatürk'le doluyuz. Marşımızın sözlerinde olduğu gibi hemen Atatürk demişken bir şarkı daha Atatürk'le bir marş daha yapalım istiyorum. Hoş gelişler ola Mustafa Kemal Paşa. Ve bir kere daha başta Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm büyüklerimizi, ebediyete irtihal eden şehitlerimizi saygı, şükran ve minnetle anıyoruz. Kıbrıs Barış Harekatı'nın ellinci yılı için buradayız. Yeni gelenlere bir kere daha e, duyurmuş olayım. Aksaz Deniz Üs Komutanlığı Bandosu olarak. Marşlarımızın sözlerini bilenlerin eşlik etmesini, bilmeyenlerin alkışla destek olmasını rica ediyorum. Hoş gelişler olan Mustafa Kemal Paşa.
Hoş gelişler ola Mustafa Kemal Paşa, askerin bayrağın milletinle çok yaşa. Arş arş arş, ileri ileri, arş ileri, marş ileri, dönmez geri, Türk'ün askeri. Sağdan sola, soldan sağa, salla bayrağı düşman üstüne. Cumhuriyet bayrağı göklerde dalgalanır, parlayan yıldızı evreni aydınlatır. Arş arş arş, ileri ileri, arş ileri, marş ileri, dönmez geri, Türk'ün askeri. Sağdan sola, soldan sağa, salla bayrağı düşman üstüne. Hoş gelişler ola Mustafa Kemal Paşa, askerin bayrağın milletinle çok yaşa. Arş arş arş, ileri ileri, arş ileri, marş ileri, dönmez geri, Türk'ün askeri. Sağdan sola, soldan sağa, salla bayrağı Düşman üstüne. Cumhuriyet bayrağı göklerde dalgalanır. Parlayan yıldızın evreni aydınlatır. Arş, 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 ileri, ileri, arş ileri, marş ileri, dönmez geri, Türk'ün askeri. Sağdan sola, soldan sağa, Allah bayrağı düşman üstüne.
Haydi son nakaratı beraber söyleyelim. Arş, arş ileri,
Arş ileri,
dönmez geri. Harikasınız. Bir sağdan sola, soldan sağa. Haydi bir kere daha arş yapalım mı? Arş. Arş ileri, marş ileri, dönmez geri.